Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Değerli dostlar, bugün N11 üzerinden satın almış olduğum bir ürünümü sizlerle paylaşmak istiyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar, şöyle irsaliye faturası elime geçti ilk olarak. Peşinden kutumun içerisinde ne var onu birlikte görelim. Arkadaşlar, kutu içerisinde ikinci bir kutu daha çıkıyor. Bu kutunun içerisinde ne var ne yok hep birlikte görelim. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi mini bir adet voltmetre ve ampermetre ölçer arkadaşlar. Şöyle bir cihaz sipariş etmiştim. N11 üzerinden bugün elime ulaştı. Evet. Kutunun içeriğinde başka neler var? Onlara da bakalım şöyle. Kutunun içerisinde N11'e biraz da takaza yapmıştım arkadaşlar. Şöyle gönderdiğiniz ürünlerin içerisinden kullanım kılavuzu çıkmıyor demiştim. Zannedersem burada da kullanım kılavuzu olsa gerek. Böyle bir kağıt parçası çıktı içerisinden. Ama Türkçe mi yazıyor, yabancı mı yazıyor onu da bilmiyorum arkadaşlar. Evet. Şöyle şemaları falan görmüş olduğunuz gibi şemasıyla birlikte göstermekte. İyi ki de göndermişler arkadaşlar. Çünkü kaç volt, kaç amper, kaç değer gösterdiğini, nasıl bağlantı yapılacağını şeması burada. Yalnız arkadaşlar her zaman olduğu gibi maalesef Türkçe değil, İngilizce olsa gerek. Evet arkadaş, çıkan kutunun içerisindeki çıkan bir adet şema kağıdı, bir adet işte voltmetre ve ampermetre ölçer, bir adet de gönderilmiş olan irsaliye faturası arkadaşlar. Evet, bu tanıtımı da sizlerle paylaştıktan sonra videoma son veriyorum değerli dostlarım. Beni izlediğiniz için teşekkürler ediyorum. Sevgilerimi, saygılarımı, hürmetlerimi sunuyorum. Hoşça ve de dostça kalın. Allah'a emanet olun.